E, evet arkadaşlar merhaba. Tekrar size şehri gezdireceğim.
Yusuf ben seni uyutayım.
Yok anne.
Benim nasıl uykum geldi var ya. Yusuf yarın okula gidecek.
Hoppala arkadaşlar, hoppala.
Aa, <laughs> kaçta? on birde.
Ha, biraz yüz ya da yüz müyüm oğlum?
İbek uykum var ya, nasıl oturmuş?
Da müzenin içini, içini göstereceğim.
Yarın seni berbere götüreyim Allah aşkına ya.
Arkadaşlar tabii ki ben bir müzeye gideyim ilk önce, sonra gelirim. Evet arkadaşlar geldik. Nereden bakın. Böyle gidelim bari biz. E, ben son zamanlarda şişko olduğum için sığmıyorum pek. Ya arkadaşlar yapım tarihleri de var oğlum. Hatta çok güzel müzenin içi. Her şeyi de yaptım. Beynimi de asıl şeyi bile yaptım. Arkadaşlar çok iyi. Neyse arkadaşlar çok çok hemen gezdik. Hani istiyorsa abi yok hızlı tamam. Böyle bakın burada Among Us var. Onun içini de göstereyim ben bari. Arkadaşlar burada böyle şey var. Burada böyle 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 şeyleri var. Gece dünyandan nerede sen de. Yastıklar var. Pekisini göstermeyecektim ben de. Arkadaşlar video uzun olacak yalnız. Videoyu bir on yedi dakika falan yaparım yani. Arkadaşlar şimdi bu bankayı da gösterelim. Bakın şimdi böyle arkadaşlar ya da hemen bitti. Bir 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 on bir bir bunu da on bir dakika yapayım, sonra bitirelim. Arkadaşlar BİM'i göstereyim ben. Arkadaşlar evet. Şimdi böyle şeyler var. Bakın.
Nasıl yok bir şey ya?
Ay. Oğlum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar işte bir, bir gideyim metro istasyonundan bari.
Hı.
Şey,
Metro da böyle.
benim yarın doktor kontrolüm var. Beraber gidelim mi?
Oh bakın.
Çok dışarıda burada burada bir sürü koşturacağım. Ara adamı gidersin sen.
Arkadaşlar ya da videoyu beş dakika yapalım. Daha iyi olur.
Ayrıca nerede bu?
Ee, yok bence yedi dakika olmaz, on bir dakika. on bir abi, on bir.
Bizim o karşılaştığımız bina vardı ya. Orada doktor.
Arkadaşlar hemen geliyorum. Ha arkadaşlar geldik. İzninle. Bu tren istasyonu var ya. Çok iyi. Artık kırmayacağım o tren istasyonu çünkü şişmeye önce. Burada abi şöyle böyle bir şeyler var. Ne bileyim oğlum. Oğlum baksana be, cennet cennet. Arkadaşlar tabii ki ben bari şu aquapark'a da gideyim. Ya da gitmeyeyim oğlum. Üstüm başım falan ıslanıyor. Bir uzun bölüm atmıştım. Onu da atacaktım. Bu ve bu üçüncü bölüm olacaktı. Fakat uzun video yüklenmedi. Telif hakkıyı da sildiler. YouTube videomu sildi. Oğlum paramı geri istiyorum lan. Paramı geri istiyordum. Paramı geri istiyorum. Bakın paramı geri istiyorum. Zaten oğlum böyle böyle şeyler. Ama bu elması kıramam. Çünkü elmas bizim değerli madenimiz. Türk bayrağımız. Hoppala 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 hoppala. Belediye binasının içini göstereyim ben. Belediye binası kardeşim, belediye binası. Düştüm düştüm düştüm. Ayşen. Vallahi basın, vallahi basın, vallahi basın, vallahi basın. Kaç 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 kaç, vallahi basın, vallahi basın, vallahi basın, vallahi basın, vallahi basın, vallahi basın. İşte bu sıfırıncı kat. Yani zemin kat. Biz böyle çıkmıyoruz. Bizim çıkış tarzımız e, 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 ben merdiveni diyormuşum be. Ay oğlum bu da teras hiç çıkmasam mı acaba? Ama şuradan da girişli oluyor.
Arkadaşlar terasa girmek yasak, personel girebiliyor sadece. Ama arkadaşlar bende bir çözüm var. Kardeşim bari hiç yapmasaydınız da. Yok bu olmaz, bu olmaz. Biz eskileri tercih ederiz kardeşim.
Tabii ki de. Ama ben
Ne kadar gerizekalı mısınız ya?
Atilla Haldun'dan mı bahsediyorsun?
Şunu şuraya da koy.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Oluyor mu?
Bence dans edip etmemen çok da önemli değil.
Oluyor ha.
Nasıl yani? Sen şöyle mi düşünüyorsun?
İyi bir yöntem.
Yani balımla arkadaş olabilmen için dans bilmek zorundasın, öyle mi?
Dikkat asansör boşuna söz kontrol odası yok demiyoruz.
Bazen hayatta bir şeyleri çok isteriz ama olmaz.
Teras, teras, teras oğlum teras. Arkadaşlar ben bu kadar geri kalmışım.
Sonra biraz zaman geçer.
Oğlum nerede lan teras? Evet.
Oyun oynaması çok
Terasta balkon yok. Nane yedik.
Evet.
Onu şimdi ben şeyi nasıl izleyeceğim?
Şimdi sen dans kulübüne
Şeyin manzarası da buradan görünmez yani.
ama balımla dışarıda top oynarken, seksek oynarken, saklambaç oynarken ya da koridorda teneffüsten derse koşarken bir anda böyle karşılaşıp arkadaş olabilirsiniz.
Oğlum. Oğlum.
Olamaz mı? Olabilir mi? Olabilir tabii ki. Yine de biz dans grubuna devam edeceğiz.
Ya oğlum internet çok kasıyor ya. Ya Alper Gezer Avcı.
Edeceğiz.
Bari şu Türk Telekom'un anteni bir iki dakika oynatsana.
Her şey Ama küçülmeyeceğiz, tamam mı?
Lan oğlum çok kötü çekiyor. Lan oğlum.
Balımla arkadaş olup iyi geçinirseniz annesiyle onu bir gün bize çağırırız.
Oğlum.
Güzel bir oyun oynarsınız.
Arkadaşlar çok güzel oldu her şeyin.
Ne dersin?
Şehir manzarası da gözüküyor.
Ay canım benim.
Allah.
Canım benim. Pes etmek yok.
Arkadaş artık biz ben niye böyle boş boş konuşuyorum sizce?
Dans olmasa başka bir şey yapamayacağım. Seni çok seviyorum.
Mallığımdan. E mallığımdan.
Aşağı inelim.
Anne ben Azerbaycanlıyım artık.
Neden?
Hepli nadeden.
Konuş bakayım Azerbaycanca.
Al ablacık.
Salam.
Canım. Filiz şöyle koysa.
Azerbaycan'dan salamlar. Türkiye'den sucuklar.
Teyze çok teşekkür ederim. Sana da zahmet oldu.
Dua et kardeşiz.
Yok be yavrum, ne zahmeti. Yani evde oturacağıma burada oturuyorum işte.
Bakın arkadaşlar. Azerbaycan'daki arkadaşlarımız size bakın arkadaşlar.
Dizilerime bakarım.
Azerbaycanlı bir kişi buraya, buraya yorum atarsa
Aman da aman. E, sen sıkılırsan söyleriz İpek ablana.
e, Tü, Azerbaycan'dan salamlar diyecek bana.
Süs yapayım de beni çıkartıyor.
Sakın siz sakın ama sakın siz
Ne biçim konuşuyorsun sen? Ay, böyle işte pabucum.
yanıt olarak Türkiye'den sucuklar demeyin. Onlar bizim kardeşimiz.
Ben işe gidiyorum, siz de evdesiniz.
Ay düştüm.
Arkadaş videonun yarısı gitti benim boş boş konuşmamdan. Evet arkadaşlar, bu alt geçit. Alt geçit tanıtmıştım önceki videoda. İyiliğimi unutmayacaksınız değil mi? Benim iyiliğim çok iyiydi. Arkadaşlar zaten video bitecek. Video. Uzaktan kapı açma yeteneğim var arkadaşlar benim.
Sıkıldınız mı?
Arkadaşlar yarınki videoda da otobüsçülük yapacağız. Dakikalar dakikalar gitti arkadaş. Gitti gitti. Gitti bitti. Gitti bitti abi. Gitti bitti. Gitti de git. Gitti de bitti. Gitti de bitti. Gitti de bitti abi. Hadi ben videoyu durduracağım. Şuraya bir eve bir eve gideyim. Fotoğrafın yüzünde aynı gülümseme. Arkadaşlar on dakika oldu bile. Hadi ben videoyu durdurayım. Şimdi durdurmayacağım. Yüzümde aynı gülümseme, sormadan neden sormaz. Gel böyle çok güzel. Horladım saral gökyüzünde. Yıldızın ağlarsan düşen ellerimde.
Geldi bütün gece bizi ezikledi.
<laughs> Arkadaşlar durduruyorum. Görüşürüz.